11. sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersi 5. ünite Yahudilik ve Hristiyanlık. Hristiyanlık konusunun kutsal mekanlar, ritüeller ve semboller konusundan devam ediyoruz. Kiliseler Hristiyanlıktaki kutsal sayılan mekanlardandır. Hristiyanların bir araya gelip ayin yaptıkları mekanlara biz kilise deriz. Kilise kavramı aynı zamanda mezhep anlamında da kullanılan bir kavramdır. Katolik kilisesi yani Katolik mezhebi, Ortodoks kilisesi ifadelerini buna örnek olarak verebiliriz. Kiliseler mimari yapılarına bağlı olarak bazilika, şapel, manastır veya katedral olarak sınıflandırılabilir. Kiliselerin büyük olanlarına katedral, küçük olanlarına ise şapel denir. Aşağıda örneklerini görmektesiniz. Kiliselerde genellikle bir, bazen de birden fazla çan kulesi bulunur. Çan aracılığıyla Hristiyanlara ayin vaktinin geldiği bildirilir. Çan Hristiyanlığın sembollerinden bir tanesidir. Kiliselerin en önemli yerinde de haç bulunur. Haç Hristiyanlığın en önemli sembolü olup Hz. İsa'nın çarmıha girilişini simgeler. Hristiyanlar evlerine, iş yerlerine, hatta boyunlarına haç işareti asarlar. Hristiyanlıkta papaz, rahip ve rahibeler din adına hizmet yürüten başlıca kişilerdir. Yahudilikte din adamı olarak biz haham görmüştük. Hristiyanlıkta ise din adamına papaz, rahip, rahibe isimleri verilmekte. Hristiyanların belli ayinleri, ritüelleri vardır ancak Hristiyanlar arasında bu konuda uygulama farklılıkları bulunmaktadır. Günde 7 vakit olan ayinler günümüzde artık 2 vakte indirilmiş ve bu vakitlerde genellikle sabah ve akşam vakitlerinde yapılır. Bunun yanı sıra sabah ve akşam ayinini bireysel olarak da yapabilirsiniz. Kiliselerde din adamıyla birlikte de yapabilirsiniz. Ayinlere başlarken haç çıkarılması yaygın bir uygulamadır. Hristiyanlıkta pazar ayini çok önemlidir. Bu ayin kiliseye bağlılığının göstergesi sayılmakta ve Hz. İsa'nın yeniden dirilişini kutlamak için kilisede din adamlarının gözetiminde yapılması gerekir. Hristiyan ayinlerinde Kitab-ı Mukaddes'ten parçalar okunur, ilahiler söylenir. Hristiyanlıkta Hz. İsa'nın doğumu anısına genel olarak 25 Aralık'ta kutlanan Noel de önemli bir ayindir. Bunun dışında Hristiyanlıkta yıllık olarak Noel dedik. Paskalya Bayramı vardır, Meryem Ana Günü, İsa'nın göğe yükselişi gibi festivaller bulunmaktadır. Endüljans, Orta Çağ Avrupa'sında bir tür günah çıkarma ve ölümden sonra cennete gitmek için Papa'nın sattığı af belgesine verilen isimdir. Kilisenin halktan para alarak cennetten toprak satmasını ifade eder. Katolik Kilisesi yeni çağ başlarında harcamalarının artması üzerine bu şekilde bir bildiri yayınlıyor.
Hristiyanlıkta Tanrı'nın da katıldığına inanılan ve sakrament denilen belli ayinler vardır. Bu ayinlerden bir tanesi vaftiz. Hristiyan olmanın ilk adımı ve şartı olan vaftiz aynı zamanda bir kiliseden diğerine geçmek için de gerekli olan bir uygulamadır. Vaftiz Hazreti Adem'in işlediği asli günahtan, suçtan kurtulmanın tek yoludur. Bu sebeple Hristiyanlıkta vaftizsiz ölen kişi asli suçtan arınmadığı için günahkar olarak kabul edilir. Kilisede yapılan vaftiz kişinin suya daldırılması, batırılması veya su serpilmesi, dökülmesi şeklinde gerçekleştirilebilir. Bir diğer ayin ise Evharistiya dediğimiz ekmek şarap ayinidir. Hz. İsa'nın çarmıha gerilmeden önce havarileriyle yediği son akşam yemeğinin hatırasına yapılan bir ayindir. Pazar günleri kilisede yapılmaktadır. Yani ekmek şarap ayini dediğimiz zaman aklınıza son akşam yemeği gelsin ve Hristiyanlık için önemli olan peygamber de Hazreti İsa'ydı. Bu şekilde aklınızda tutabilirsiniz. Evharistiya, ekmek şarap ayini. Sakramentlere devam ediyoruz. Bir diğer ayin konfirmasyon dediğimiz kuvvetlendirme ayinidir. Vaftiz edilen çocuğun takdis edilmiş bir yağla vücudunun yağlanması şeklinde gerçekleştirilir. Bu ayin vaftizin kuvvetlendirilmesi anlamına gelir. Yani kavramların Türkçelerini bildiğiniz zaman tanımları da aklınıza gelir. Günah itirafı tövbe, günah işleyen kişinin günahını kilisede itiraf etmesi ve rahibin baba, oğul ve kutsal ruh adına o kişinin işlediği günahı bağışlamasıdır. Son yağlama ise ölümü yaklaşan hastalara uygulanan bir ayindir. Hastanın şifa bulması, günahlarının bağışlanıp rahat bir şekilde ölmesi amacıyla yapılır. Bir diğer ayin rahip takdisidir. Din adamlarının rahip olarak atanmasının ayinidir. Bu ayinde ataması yapılan kişi hayatını Hristiyan topluluğuna adamayı vaat eder. Evlilik konusu da bir diğer ayindir, sakramentlerden bir tanesidir. Evlenecek çiftlerin kilise tarafından takdis edilmesi ve mukaddes bir bağla birbirlerine bağlanmasını ifade eden bir ayindir. Ortodoks ve Katolikler yukarıdaki sakramentlerin hepsini benimser, yani 7 sakramenti de benimseyip uygularlar. Fakat Protestanlar sadece vaftiz ve Evharistiya dediğimiz ekmek şarap ayinini kabul etmektedir. Hristiyan mezhepler her dinde olduğu gibi Hristiyanlıkta din anlayışı ve yorum farklılıklarına dayalı olarak çeşitli mezhepler ortaya çıkar. Hristiyan dünyasında Katoliklik, Ortodoksluk ve Protestanlık olmak üzere 3 ana mezhep vardır. Katoliklik ve Ortodoksluk 1054'teki büyük bölünme sonucunda ortaya çıkmıştır.
Katoliklik mezhebinden başlayalım. Katoliklik merkeziyetçi, gelenekçi ve dogmalara bağlılığıyla ön plana çıkmış bir mezheptir. Günümüzdeki Hristiyanlığın büyük çoğunluğu Katoliklik mezhebine mensuptur. Roma Katolik Kilisesi olarak da adlandırılır bu mezhep. Katolik Kilisesi'nin merkezi Vatikan'dır. Vatikan'daki dini lidere Papa yanılmaz otoriterdir ve İsa Mesih'in evrensel kilise üzerinde Havari Petrus'a bıraktığı yetkiyi sürdürmektedir Papa. Katolik mezhebine göre din adamlarının yani ruhban zümresinin evlenmesi yasaktır. Günah çıkarma çok önemlidir. Yapılan 20 konsilinde kararlarını bağlayıcı olarak saymıştır Katolik Kilisesi. Ortodoksluk mezhebi, Ortodoksluk Katolik'ten sonra en yaygın ikinci Hristiyan mezhebidir. Katoliklik gibi merkeziyetçi ve hiyerarşik bir yapısı yoktur. Daha çok eşitlikçi bir kilise anlayışı benimser. Özelliğine ve yerine göre kilisenin başında bulunan din adamları için patrik, piskopos, metropolit gibi nitelemeler kullanılabilir. Ve Ortodoksluğa göre patrik yanılabilir ve İsa'nın vekili değildir. Fakat Katoliklik kilisesinde tam tersineydi. Din adamına papa demiştik ve papa yanılmazdı. İsa'nın da vekili olarak alınmıştı. Ortodokslukta bu şekilde bir anlayış yok. Ortodoks kiliseler inanç ve ibadet yönüyle benzer uygulamalara sahipse de yönetim bakımından bağımsızlar. Ancak eski imparatorluk merkezinde bulunduğu için İstanbul Fener Ortodoks Patrikhanesi'nin önceliği ve şerefi bulunmaktadır. Sadece ilk 7 konsili tanımaktadır Ortodokslar. Ortodoks mezhebinde rahipler evlenebilir ancak piskopos, patrik dediğimiz üst düzey din adamlarının evlenmesi yasaktır. Katoliklerde ise bütün din adamlarına evlenmek yasak ve Katolikler ilk 7 konsil değil bütün konsilleri tanımışlar. Fakat Ortodoksluk bu şekilde değil. Protestanlık bir diğer mezhep. 16. yüzyılda Martin Luther'in başlattığı reform hareketiyle ortaya çıkan yaygınlaşan bir mezheptir. Luther kilisenin günahları bağışlamasına ve bunu mali kaynak haline getirmesine, İncil yorumunu tekeline almasına, ayin dilinin Latince olmasının zorunluluğuna karşı çıkar. Protestanlar kurtuluşun sadece imanla olacağını savunurlar. Bunun için de kilisenin ve kiliseyi temsil eden ruhban sınıfının ayrıcalığına ihtiyaç olmadığını savunur. Ruhban sınıfının Tanrı adına yetki kullanamayacağını belirtirler. Tek otoritenin kutsal kitap olduğuna inanırlar. Ruhban sınıfı dediğimiz kavram başta Hristiyanlık olmak üzere belirli bir din bünyesinde din adamlığını meslek olarak icra eden tüm kişiler için kullanılır. Genellikle rahiplerin evlenmeyerek dünyadan el etek çekerek yaşamaları durumuna da ruhban kelimesi kullanılmış.
Hristiyanlıktaki önemli akımlardan bir tanesi de evangelizmdir. Genel olarak evangelizm veya evangelizm, Hristiyan yaymacılığı ve misyonerliği ile eş anlamlı olarak kullanılan bir kavramdır. Bu bağlamda İncil mesajlarını insanlara ulaştırma, dünyayı dönüştürme ya da Hristiyanlığın Hristiyanlaştırma amacı taşıyan, bu amaç doğrultusunda faaliyet gösteren akımlara denilir evangelizm. Evangelist akımlar Hristiyan misyonerliğini Hz. İsa'nın yeryüzüne ikinci girişinden önce mutlaka yapması gereken küresel ölçekli bir görev kabul edilir. Bu sebeple de oluşturdukları birçok kuruluş vasıtasıyla misyonerlik faaliyeti yaparlar. Yani yayılmacı faaliyetler. Evangelistler Hz. İsa ikinci kez yeryüzüne gelmeden dünyanın son zamanlarında Orta Doğu merkezli büyük bir kaosun ve şiddetin yaşanacağına, Kudüs'te kutsal mabedin üçüncü kez inşa edileceğine, gökten ateş yağması gibi olayların ve iyilerle kötüler arasında son bir savaşın, Armagedon Savaşı'nın yaşanacağına inanırlar.